Aferin.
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 Hadi gül ya, gibi donmuş.
Kanka Kore'ye desen ki buna Jack, Jack Daniels açacağım bu akşam.
Abi ben gene aşağıdayım ya.
Açacak yani o kadar.
Aa niye? Hayırdır? Oğlum üç kişi aynı eve mi giriyoruz? Kardeşim hayırlı olsun. Aha Anıl'ı Anıl'ı
Anıl düştü.
Onların spatula ama.
bitirdiler.
Anıl çatı mı var?
Kanka nerede nerede nerede? Çatıda mı düştün sen?
Safe'te misin?
Çatıda çatıda. Çatıda adam bakıyor bu arada. V S S var kanka. Gelmeyin bence. Bak cover aldı çatıda.
Benim silahım yok ki.
Sağdaki cover mı? Hangi?
Silahım yok ki yanına gelsem ne olur?
Ben geleceğim de göremiyorum ki adamı.
Ee, sağdaki sağdaki kanka üstte adam. Yeliz sağda sağda Yeliz.
Anıl hemen dibinde Scarlet varmış ya kanka. Tüh. Ona ulaşabilseydim. Bravo arkadaşlar, biz
Yeliz'i, ben Anıl'a gidiyorum, sen Yeliz'e git.
ikimiz de aynı yerdeyiz. Bence siz atın.
Aa siz burada mısınız? Çatıda mı adam?
Adam Yusuf vurdu.
Watch out!
Adam bay- bayıldı.
Bir kişi mi?
Yusuf'a bak hala loot yapıyor.
Yusuf beni kaldırman lazım.
Ana.
Neyse yeter yeter yetişir yetişir.
Watch out!
Adam geldi. Samet evimizde adam var.
Marked a location.
Evimizde adam var. <clears throat> Geliyor. Üçümüz aynı yerdeyiz. Dip dibeyiz.
Ben ki bakıyorum yavrum, buradan çıkamaz yukarı.
Çok korkunç.
Beni düşürmesi lazım.
Hayrına bir otomatik bir silah atsa bana.
Sizin evde aynen.
Ya bir şeyim yok. Mermim bile yok. Kır, kırmızı ikisi silahlarımı. Nasıl iş?
Burada bot mu var ya?
Ana canıma bakın. Ölmeyi unuttum. Adam bu evde. Ay.
Burada adam var lan, şu adamı halledelim.
Of ya ben ne yapacağım?
Canı çok az. Tamam. Tamam.
Ay öldüm öldüm. Tellerde adam var. Canıma ay of ya.
Ha, ner- nereden vurdu seni?
Of.
Ah be.
Abi iki, ikişer tane silahınız var. Bir tanesini atın diyorum ya. Her şeyi toplayınca ne oluyor acaba?
Adam nerede adam?
O ortadaki şeyde.
Şunda mı?
Adamlar sağa geçti kanka.
Enemies ahead.
Sağa doğru geçiyorlar adamlar. Bak adam
Enemies ahead.
bu, bu taraftan bir tane ekip var. Bir de sağda ekip var.
Ortaya gelsenize bana.
Bir dakika.
Tel var mıydı tel? Abi kilimi çaldı ya.
Watch out.
Tel var bu arada gençler.
Evet, telde de biri var.
Scope var mı scope?
Yok yok ya.
Teli mi vurdu? Yok. Bitirme bitirme.
Nereden vuruyor lan?
Bravo.
Kaldır sen Anıl.
Mükemmel bir atlayış.
Teli gördüm. Yumruklayayım da. Türk değildi değil mi bu?
Yok.
Hello.
Oğlum ne oldu lan?
Hello, hello.
Hello, hello, hello. Kill me, kill me, kill me, kill me, kill me.
Okey, okey, okey.
Oo kanka şey geliyor. Şuradan jip geliyor. Samet.
Enemies ahead.
E, buggy geliyor ya da.
altmış kere.
Bir şey geliyor.
Samet, Samet nerede?
Kanka Yusuf nerede düştü Yusuf?
Telde.
Yusuf'a yakın oynasana.
Watch out.
Kanka sen duymuyor musun beni?
Kanka şu an duyuyorum. Sen Yusuf'a yakın oyna be. Ben e, Yusuf'un bitirmemeleri için elimden geleni yapacağım.
Lan! Ya senin yapacağın iş.
Nerede, nerede, nerede? Ya şu aşağıdaki çocuğu gördüm de. Tam P'ye bastım.
Oo bende çok ping var ya.
Anıl adam nerede görebildin mi? Şu, e, bir tane şey, şey.
Adam şeyde küçük küçük kulübede, küçük kulübede.
De. Ne yapıyor la o?
Evet arkadaşlar, canlı olarak izlediniz. E,
Aynen kardeşim.
ağır çekimde oynattık. Ben Kar doksan sekizi almadım bu arada. Onu alayım gibi. Yusuf kusura bakma ya, basamadım. H D full bin seksen p arkadaşlar. Ya kardeşim bu ne ya?
Harbiden o ne ya öyle?
Bir jipe gelsene. Arabada amortisör yok ya. Takla atıyorduk az önce. Popüleri vuralım ya.
Oo, Toki var bu arada. Ha. İnceden kastı çünkü. Direkt kız bu ne?
Ay kız bu ne?
Aha, ara, araba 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 araba.
Ceren ne içirdin bana?
Kanka hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım diyorum dünden.
Hazır mıyız Ankara? Lan.
Vur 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 Anıl vur.
Kanka vurdun onu. Kankam vurdun onu. Vurdun onu Anıl.
Of be, bu nasıl bir senaryoydu? Samet arabanın arka koltuğuna geçti. Anıl şaşırdı. Anıl'ın önü açıldı bir anda.
Anıl müthiştin kardeşim, bravo.
Anıl son vuruşu yaptı. Her şey bitti demişken.
Böyle bir last hit yok ya. Adam tam bir bitirici ya.
Bu nasıl bir şeydi? Aman ya Rabbi.
Tam bir bitirici ya.
Sen nesin peki? Hızlı ve Öfkeli'deki şey mi?
Dur dur.
<laughs> Kanka Anıl bel fıtığı olmaya gidiyor. Koş koş.
<laughs> Oo Anıl benim tutuldu kardeşim.
<laughs>
Evet estağfurullah.
H D bin seksen p.
Bak bak asla vazgeçmiyor. Hala eğiliyor. Bak bak bak. Samet. Oo.
Hadi gidelim ya.
Win geliyor.
Ay.
Çok güzelmiş ya.
Let's go. Hadi gidelim.
Hadi kanka. Bunun tekerini patlatmışlar ya. Bak.
La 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 ölüyorsunuz ölüyorsunuz ölüyorsunuz.
Aa, sıkan var.
Sukul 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 gördüm.
Şu arabayı patlatın, arabayı patlatın. Beyaz arabayı patlatın, cover yapın Anıl. Beyaz arabayı patlat kanka. Tamam heh.
Bir tane yedi, o da body gitti ya. Dur ben şunun kafasına bir tane.
Kaçtı. R yaptı. Korkak. Tek kişi herhalde o ya.
Bana da öyle geliyor.
Kanka bir işaret atsana tam olarak nerede?
Tam, tam şuradaydı. En son yer değiştirmediyse.
Enemies ahead.
Kütüpha... Bir tane daha body yedi. Niye kafasına gitmiyor mermiler ya? İki kaskı var halbuki.
Oğlum bu ne lan?
Hadi.
Ateş. Ateş ediyorum. Bir saniye sonra ateş ediyorum. Çok kötü ya.
Açıktayım. Hadi de hadi de. Başka... Ha sen mi sıkıyorsun?
Sağa geçti kanka. Şu tarafa geçti.
Enemies ahead.
Be, be, beyaz, beyaz atlasana.
Gel basalım şu Toros'la ya.
Beyaz atla beni al.
Alan geliyor kanka, alan geliyor.
Tam beyaza atla.
Alan, adam, adam çıkacak, alan geliyor.
Beyaza atla. Atla beyaza. Devam et.
Arabaya binin.
İleri doğru devam et. Aa benzini bitmiş şunun.
Benim tam bunu.
O kaldık burada ya. Neyse alandayız kanka.
Sa- sana beyaz arabayı patlat demiştim Anıl.
Alandayız.
O çocuğu... Aha arabayla geliyor.
Geliyor.
Bu ne cesaret yiğidim. La vurun vurun.
Lan oğlum öldü diye reload ettim.
Ana. La adam kaçtı ya resmen.
Abi öldü diye reload ettim ya.
Sevdi. Şerefsiz.
Vallahi kanka öldü diye bıraktım biliyor musun? Bitmeyen mermimi değiştirdim öldü diye.
Ee, yok ya ben bilgisayar ölmüş.
Sıkıntı yok, yakın alan da o çocuk o çocuğu vurmamak içimde kaldı bak.
Adam resmen size korna basa basa yanınızdan geçti.
Ha.
Bu arada gitmedi galiba. Gitti mi ya? Gitmiş de olabilir.
Gitti, burada durmadı.
Gitti. Yani. Dağdan darlayacak bizi diyecektim.
Canı yoktu zaten ya.
Adamı.
Gösteriyor mu? Gösterdi.
Ben de gösteriyorum.
Evet aynı kişi, aynı kişi elbisesi.
Abi nasıl? Hadi görüşürüz kardeşim benim.
Oraya mermi, aha.
Bay bay. Burada motor var da çok
Yat aşağı.
Adamsın.
arkada ya.
Yat aşağı.
Şurada olabilir çünkü değil gibi. Adam geldi Polyana'ya verdi ya. En sevmediğim.
Nerede alan? Alan yeni gelecek.
Polyana'ya veriyor ya.
Ha. Yo biraz çıkardı oradan. Size taraf verdi. O zaman adam da sizin buralarda.
Evlere gidersek çok tatlı olur ya.
E gidin arabayla.
Kanka aracı alıp da gidelim be.
Yani takım.
Gel kanka.
Ne taraftan gelecekler acaba? Burası bana bir şey hatırlat.
E <laughs> Bana da hatırlattı da hatırlamak istemiyorum.
Oğlum arkadan, önden, her taraftan adamlar sarmıştı bizi burada. Ulan Enes.
<laughs> Sen de mi hatırladın onu?
Evet.
O zaman dördümüz oynuyorduk.
Ve alırsak iyi gibi duruyor.
Kanka oraya drop attı.
Enerjini fulle kanka. Enerjini fulle.
Go straight, or zigzag if you're being fired on.
Oo.
Ar- Nerede la?
Kanka adam drop'a gidiyor.
Gördüm. Drop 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 bırak. Abi sıkma kanka hiç.
Kanka tarayacağım ben ya.
Yok yok, sakin ol, bir göstersin kendini.
Kanka. Sıkabiliyor musun? Gördü bizi büyük ihtimal. Kanka üç, iki, bir. Abi.
Lan mal gibi açık ya adam. Ee, bunun arkadaşı nerede?
Ah. Arkadaşı solda. O taraftan geldi.
Bravo.
Geldi.
Kanka geldi. Nereye girdi? Canı yok kanka, canı yok.
Anıl düştü.
Bir tanesi.
Bravo. Bir kişi kaldı Vingeli'yi.
Gelebiliyor musun bana kaldırayım?
Yok yok, oraya gitme sen, burada buraya gelirsen buraya gel.
This ain't what you want, bitch. I'm a fucking phenomenon.
Haydi görüşürüz.
Yes.
Let's go. Yes.
Yes. Bravo.